Niko, Niko iyi misin?
İyiyim iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ya seni bulamayacağım zannetmiştim.
Çok korktum Niko sana bir şey oldu diye. Seni bir daha göremeyeceğim zannettim.
Mary Jane, artık korkmana gerek yok. Merak etme, ben senin yanındayım. Bütün sorunlarımızı hallettim ben.
Babam iyi mi acaba? Niko çıktı. Babam içeride kaldı. Bir patlama sesi geldi. Hemen kontrol etmeliyim. Baba! Baba! Baba benim yüzümden öldün sen. Baba yaşa lütfen. Ne olursun yaşa. Hayır. Babam ölmüş. Niko, senden bunların intikamını alacağım. Hem sevdiğim kadınla evlendin hem de babamı öldürdün. Bunların hepsinin intikamını senden tek tek alacağım. Merak etme sen. Siz orada mutlu mutlu konuşun. Başınıza neler gelecek hiç bilmiyorsunuz. Sizden bunların intikamını alacağım, anlıyor musunuz?
Niko, evimizi ne hale getirdiler? Kurtarabilir miyiz? Bir bakalım eve.
Hayır hayır, girmeyelim, baksana. Baksana her yer alev alev yanıyor. Bence biz buraya girmemeliyiz. Biz gidelim, ne yapalım biliyor musun? Büyük annemin evine gidelim.
Evet evet, oraya gidelim. Hem bir de onu kontrol edelim.
Ya umarım büyük anneme zarar vermemişlerdir. Gerçekten buna dayanamam. Büyük annemi ben çok seviyorum. O bana baktı, beni büyüttü. Hadi bir an önce gidelim.
Meyhala, iyi misin?
Evladım, üzgün görünüyorsunuz. Neyiniz var sizin?
Evimiz yandı Meyhala.
Çok üzüldüm evladım. Siz iyisiniz ya. Önemli olan o. Niko ve Mary Jane benim babamın Goblin olduğunu bilmiyorlar. Onlara sinsice yaklaşmam gerekiyor. Onlara bir dost gibi görüneceğim ve onlardan intikamımı alacağım.
Şunlara bak, mutlu bir aile tablosu. Ama benim babam öldü. Kimin yüzünden? Tabii ki Niko'nun yüzünden. Sizin hepinizi mahvedeceğim.
Senin ne işin var burada?
Ne oldu ki? Ben ne yaptım?
Sen beni kaçırmadın mı?
Ben sana iyilik yaptım. Ben seni o evden eğer götürmeseydim, yani kaçırmasaydım, sen o evde yanacaktın. Biliyorsun değil mi?
Evladım, sen o evin yanacağını nereden biliyordun? Söyle bakayım bana.
Çünkü ben o yeşil cini sizin eve girerken gördüm ve bir terslik olacağını anlamıştım. Bakın, ben o eski zorba değilim. Ben artık iyi biriyim. Buna inanın ve bana güvenin.
Selam millet. Bak bu çocuk senin yüzünden yürüyemiyor.
Ya burada neler oluyor?
Berat, senden çok özür dilerim. Kendimi affettirmek için seni tedavi ettireceğim.
Aa, gerçekten mi? Ama ameliyat parası çok pahalı.
Ben bu şehrin en zenginiyim. Pahalıymış. <laughs> Güldürme beni ya. Para gerçekten önemli değil. Önemli olan senin sağlığın.
Berat, çok sevindim. Artık yürüyebileceksin.
Ya bu çok güzel bir haber. Bayıldım buna. Ya bir şey soracağım. Hangi doktor yapacak ameliyatı?
Doktor Octavius. Tanırsınız siz onu.
Evet evet tanıyorum. Üniversitede hocamızdı o bizim.
Gidelim hastaneye, senin ameliyatını yaptıralım. Takip et beni.
Hemen mi yaptıracaksın ameliyatı?
Evet evet, hemen yaptıracağım. Zaten aklımdaydı Berat'ı ameliyat ettirmek. Çocuklar artık inanın bana. Ben artık o eski zorba değilim. İyi birisiyim. Hadi Berat gidelim. Doktor bizi bekliyor.
Çocuklar, iyileştiğim zaman artık bir basket maçı yaparız.
Tamam tamam yaparız. Sen yeter ki iyileş.
Hadi Berat. Geç kalıyoruz.
Tamam, hadi gidelim.
Niko, o artık galiba zorbalık yapmayacak.
Evet evet bence de. Galiba artık zorbalık yapmayacak. Bu çok iyi bir şey. Kanala abone olduysan, bu videoya da like attıysan artık sen de bizden birisin.
Berat acele et. Doktor gitmeden hemen yanına gidelim.
Tamam, geldim geldim.
Evet, ameliyat olacak arkadaş burada.
Tamam. Sana söz veriyorum. Sen buradan yürüyerek çıkacaksın. Ben halledeceğim bu işi.
Doktor Octavius. Benim acil çıkmam lazım. Görüşürüz.
Planım harika işliyor. Herkesi kandırdım. Mary Jane de Niko da artık bana güveniyor. Şimdi gideyim Niko'nun büyük annesini öldüreyim. Zaten benden asla şüphelenmezler. Çünkü bana artık güveniyorlar.
Büyük anne, bizim gidip alışveriş yapmamız lazım. Biliyorsun ki yangında bütün her şeyimiz yandı.
Büyük anne hemen alışveriş yapıp döneceğiz. Evladım siz beni merak etmeyin. Siz gidin güzel güzel alışverişinizi yapın. Yemek hazırlayayım ben de size. Hadi size güle güle. Dikkat edin kendinize.
Şimdi gideyim babamın kıyafetlerini giyip Niko'nun büyük annesini öldüreyim. Hepinizi öldüreceğim. Şimdi gideceğim ve intikamımı alacağım. Evet, Niko da gittiğine göre büyük anneyi öldürelim. Büyük anne, öleceksin büyük anne. Niko çok üzülecek, ben de çok mutlu olacağım.
Yukarıdan ses mi geldi? Evde kimse yoktu. Bu da neyin nesi? Bir kontrol edeyim bakalım. Burada kimse yok.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben Iğras. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.